Arkadaşlar, biz Adıyaman Motosiklet Grubu Derneği olarak yaklaşık 50 kişilik profesyonel dernek, 50 kişilik de alt grup olarak toplam Adıyaman'da farkındalık yaratan bir motor grubuyuz. Yaklaşık 100 kişiyiz. Bir de alt grubumuz, daha alt grubumuz, gençleri kazanmak adına oluşturduğumuz bir grubumuz daha var. O da yaklaşık 900 kişilik gençlerden oluşuyor. Gençleri topluma kazandırmak, aynı zamanda motosiklet kültürünü Adıyaman'a farklı açıdan kazandırmaya çalışıyoruz. Şu an jandarma komutanlığımız bizden beraber bir etkinlik yapmamızı istediler. Bu etkinliğimiz neydi? Branda, broşür, Adıyaman Motor Grubu olarak hem valilik hem jandarma komutanlığı el ele şekilde Adıyaman toplumunu, Adıyaman motosikletçilerini bilinçlendirme adına kasklarımızı takalım. Aynı zamanda bu sadece motosikletçileri bilinçlendirme adına değil, Adıyaman toplumunun da özellikle dört teker sürücülerinin de motosiklet sürücülerinin de farkına varmalarını istiyoruz biz. Motosiklet sürücülerini bir kenara atmalarını istemiyoruz. Hepsinin üstünde bir can var. Bu konuda en büyük şansımız Adıyaman Valimiz. Adıyaman Valimiz bir motor sever kendisi. Motor sever olduğu için bu konularda, bu etkinliklerde jandarmayı, emniyeti, bizim derneğimizi devreye sokuyor. Ve biz bu konuda toplumu bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Kask çok önemli, evet. Kask çok önemli. Motosikletçi için ekipman çok önemli ama dört teker sürücüleri için de onlara da biz sesleniyoruz. Motosikletin üstündekiler de can, motosikletin üstündekiler de bir aile babası, bir ailenin evladı. Bunları sağa sola emniyet şeridine itmenin bir anlamı yok. Zaten şeyi bilirseniz, kuralları bilirseniz motosiklet sürücüsünün 1 metre 20 santim solundan geçemezsiniz. Emniyet şeridine itiliyoruz. Bunu yapmayalım. Biz bu etkinliklerimize devam edeceğiz. Adıyaman'a valiliğimizin desteğiyle, jandarmamızın, emniyetimizin desteğiyle biz Adıyaman'a motosiklet kültürünü tamamıyla kazandıracağız. Motosiklet kültürünün farklı olduğunu göstereceğiz. Bu konuda gene yanımızda olan Adıyaman Valiliğimiz, emniyetimiz, jandarma müdürü komutanlığımız hepsine teşekkür ederiz. Adıyaman Motosiklet Derneği adına.